Hulu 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 hulu. Bunu da alıyor mu?
Tamam. <laughs> Başkan, ezik başkan diye.
Geliyorlar. Abi geliyorlar. Gelin. Teke tek vs atacaksak geliyorum yani. Sıkıntı yok.
Hadi gel, git de bir öptürsün. Git de bir öptürsün.
Saygı bizden.
Buff Edge alayım. Kırmızı potyan alayım geliyorum.
Nasıl bir dünya o ya? Ütopya.
Gel abi. Uğur abi gel, Iron seti veriyor. Iron seti ver gel.
Iron Set'ten daha iyi Uğur abinin şu an kullandığı takılar. Çektin mi Uğur abi?
Ya vurmasa ayrı. Kimi yıkamıyor? Ya ne olacak ya? Sen beni yıksan benim uçarı dizmemdeki anlam neydi ki? Sen bile yıkacaksan yani.